İyi günler. Rhinoceros derslere tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Curve from Object menüsü. Nesnelerden çizgi ile işlemler yapmamızı sağlayan menüye buradan ulaşabiliyoruz. İlk komutumuz Project Surface. Project Surface çizgileri yüzeyin üzerine yansıtır. Şu anda elimde bir adet Rhinoceros logosunun çizgileri var. Bir adet de hafif bombeli bir yüzey var. Project komutunu kullanmak için öncelikle her iki nesnenin de, yani çizgilerin ve yüzeyin de aynı pencerede arka arkaya gelmesini sağlamam gerekmekte. Şu anda çizgilerim ön tarafta, yüzeyim ise arka tarafta bulunmaktadır. Project komutunu uygulamak için çizgilerimi seçiyorum. Ben bunları grup haline getirmiştim önceden. Şöyle gri tonlama yapalım. Daha sonra Project komutuna tıklayıp buradan yüzeyimi seçiyorum. Sağ tıkladığımda çizgilerim tamamen yüzeye yansıyarak bir kesişim oluşturmakta. Burada dikkatinizi çektiyse gördüğünüz gibi çizgilerim yüzeyin üzerine yansımıştır. Pull komutu ise çizgileri yüzeye en yakın noktadan tutarak yüzeye doğru çeker. Project komutundan farkı burada çizgilerin biraz daha küçülerek yüzeye yansımasıdır veya yüzeye çekilmesidir. Görelim. Biraz önceki çizgilerim burada. Çizgileri seçiyorum. Daha sonra pull komutunu uyguluyorum ve yüzeyimi seçiyorum. Mavi çizgiler orijinal çizgilerim. Buradaki çizgiler ise yüzeye çekilmiş olan çizgilerim. Front penceresinden baktığımızda çizgilerimin yüzeyden taştığını görmekteyiz. Orijinal çizgilerim, yani mavi çizgilerin. Ama burada pull komutu sonrası bu çizgilerin yüzeye en yakın nokta olan şu noktadan çekilerek yüzeye yansıtıldığını veya yüzeye çekildiğini görmekteyiz. Burada project komutunu veya pull komutunu uygulamak tamamen kullanıcının kendi isteğine kalmıştır. Yeri gelmişken değineyim. Çoğu arkadaşım bana soruyor. Bombeli bir yüzeyde kabartma bir motifi nasıl verebiliriz? İşte size fırsat. Çizgileri seçiyorum. Pull komutunu uyguluyorum ve daha sonra yüzeyi seçiyorum. Burada duruma göre project komutunu da seçebilirdim. Tamamen kendi kararım. Çizgilerim şu anda yüzey tarafından çekiliyor. Daha sonra orijinal çizgilerimi gizliyorum. Perspektif penceresini açtım ve büyüttüm. Önce yüzeyi seçiyorum. Daha sonra split komutunu seçip mesela buradaki ve buradaki çizgileri seçiyorum. Sağ tıklıyorum ve yeni, yeni yüzeylerim oluştu. Buradaki yüzeyi sildim. Daha sonra bu iki yüzeyi seçiyorum. Surface Tool menüsünden Offset Surface komutunu seçiyorum ve buradan da Solid işaretliyorum. Görüldüğü gibi 1 mm verilmiş.
İşte bombeli bir yüzeyle kabartma şekli bu şekilde verilebilir. Burada da çizgilerimin orijinali görünmekte. Duplicate Edge komutu istediğimiz yüzeyin kenar çizgisini çıkarmamızı sağlar. Örneğin şuradaki kenar çizgisini çıkarmaya çalışıyorum. Komuta tıklıyorum ve benden kenar çizgisini çıkarmak için kenar seçmemi istedi. Gördüğünüz gibi burayı seçtim. Bu çizgiyi seçti. Eğer tüm kenarı devamını çıkarmak istersem bunları sırasıyla seçmem gerekir. Sağ tıkladığımda çizgilerim seçilmiş olur. Ama şu anda bu çizgilerim birleşik halde değil. Eğer bana birleşik gerekli ise zaten şu anda çizgilerim seçili. Join komutuna tıkladığımda çizgilerim birleşik olarak karşıma gelir. Yüzeyleri patlatıyorum ve şu yüzeyi ayırıyorum. Geri kalanları siliyorum. Duplicate Border komutu bir yüzeyin tüm kenar sınır çizgilerini kopyalar. Komuta tıkladım. Daha sonra yüzeyi seçtim ve sağ tıkladım. Görüldüğü gibi yüzeyin tüm kenar çizgileri kopyalanmış oldu. Bu komut ilk komuttan, yani Duplicate Edge komutundan daha kolay bir komuttur. Extract Circular komutu yüzeyin seçilen bölgesinden geçen kesit çizgilerini bize vermektedir. Komuta tıklıyorum ve yüzeyimi seçiyorum. Görüldüğü gibi yüzeyin o noktasından geçen kesit çizgilerini bize veriyor. Burada yön seçeneği var. V seçeneğini seçtiğimde dikey olarak kesit çizgisini alabilirim. Veya buradan her iki yönde de dikey ve yatay yönde kesit çizgisini alabilirim. Tekrar komuta tıklıyorum. Bu sefer de burayı seçiyorum. Görüldüğü gibi kesit çizgisini alabiliyorum. Mouse'un sol tuşuna tıkladığımda bana kesit çizgisini yüzey üzerine vermektedir. Geri geliyorum. Extract Wireframe ise buradaki katı nesneyi oluşturan tüm kafes çizgilerini bize vermektedir. Komuta tıklıyorum ve nesneyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Çizgilerimi tutup çekiyorum. Görüldüğü gibi bu katı nesneyi oluşturan tüm kafes çizgilerini bana burada ayrılmış şekilde vermekte. Ben buradan istersem tekrar oluşturabilirim. Blend Perpendicular komutu iki çizgiyi dik olarak birbirine kaynaştırır. Komuta tıklıyorum ve buradaki yüzeyin kenarını seçiyorum. Buradaki orta noktayı seçtim. Daha sonra ikinci yüzeyi seçtim ve kenardaki ikinci orta noktayı seçtiğimde bana bu iki yüzeyin kenar çizgisini dik olarak bu şekilde kaynaştırmış oldu.